Yüce Türk milletine çağrımızdır. Ülkemizin geldiği noktada artık yarım asrı devirmiş kısır ideolojik tartışmaları bir kenara bırakmanın vakti geldi de geçiyor diyorsanız, gençlik ateşiyle coşan, aynı memleketin çocuklarını birbirine kırdıran bu anlayışı terk etmemiz gerekir diyorsanız, artık millet olarak uğrunda mücadele edeceğimiz vatan ve bayrak dışında hiçbir şey kalmadı diyorsanız, mevzu vatansa geri kalanı teferruattır şiarıyla hareket etme zamanı gelmiştir. Devleti ele geçiren parti yobazlarına yüksek sesle gerçekleri haykırmak hepimizin boynunun borcu haline gelmiştir. Türkiye'li değil, Türk. Parti bayrakları değil, ay yıldızlı Türk bayrağı. Siyasal İslam'ın arzuladığı hilafet değil, Atatürk Cumhuriyeti. Köhneleşmiş diktatör rejimi değil, çağdaş demokrasi. Tek adama hizmet eden hukuk değil, gerçek adalet. Baskı rejimi değil, özgürlük. Orta Doğu karanlığı değil, medeniyet aydınlığı. Tarikat bataklığı değil, bilim deryası. Vatanı düşmana teslim eden Vahdettin değil, düşmanla göğüs göğüse çarpışan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyorsanız, ayrıştırıcı unsurları gündeme getirip dağılmayın. Türk bayrağı ve Türk milleti için birleşin. Partiler vatan değildir. Vatan, partiler ve her şeyin üstünde bir meseledir. Ve bugün vatanın ihtiyacı olan tüm vatanseverlerin tek yumruk haline gelmesidir. Tüm Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerini ortak paydada buluşmaya davet ediyoruz. Tanış olalım, bir olalım, güçlü olalım. Türk'ün gücünü düşmanlara gösterelim.